Merhabalar, bu çalışmaları size verilen talimatlar doğrultusunda yapınız. Öncelikle kronometre tutarak bu çalışmanın ne kadar sürede bittiğini not alın. Aynı zamanda hangi tarih aralığında bunu yaptığınızda oraya yazmanızda fayda var. Yine sizler için hazırladığımız uzakademi nokta net adresi adı altında da dijital ortamda bu bilgileri saklayabiliyorsunuz. Belli aralıklarla bu testleri tekrar tekrar yaptığınızda ki kendi gelişiminizi görmek adına bunları yapıyorsunuz. Bu testleri yapma amacınız, biliyorsunuz matematikte toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemleri hızlı yapabilmek, hem matematiği öğrenmek adı altında hem de soru cevaplarken size bir hız kazandıracaktır. Bundan dolayı belli aralıklarla yapmanız gerekiyor. Şimdi testimize dikkat ederseniz eksi artı gibi işlem öncelikleri var. Negatif sayılar, pozitif sayılar var ve bunlarla ilgili biz ayrıntılı bilgi verelim. Eğer bunlarla ilgili bilginiz varsa direkt videoya atlayarak bu çözüm işlemine yap- devam edebilirsiniz. Eğer takıldığınız bir nokta olursa da yanlış bildiğiniz şeyi tekrar videonun devamında da öğrenebilirsiniz. Unutmayın, e, çalışmanız bittikten sonra sadece yanlış yaptığınız ve boş bıraktığınız soruları işaretleyeceksiniz. Mesela diyelim ki bu soruyu yanlış yaptınız. Sadece sizden onu işaretlemenizi istiyoruz. Ya da boş bıraktığınız şu şekilde bunları işaretlemenizi istiyoruz. Doğru yaptığınız sorulara şöyle tik atmakla vakit kaybetmeyin. İşte bu soru doğrudur ya da böyle tik atarak bunlarda vakit kaybetmeyin. Çünkü bunu testlerinizle de ilgili bir çalışmamız oluyor. Test nasıl çözülür ona da dikkat ederek devam edersiniz. Bunlar ilk video olduğu için bunları hatırlatma gereği hissediyoruz. Daha sonrakilerde bu tarz bilgiler vermeyeceğiz. Öncelikle bu tarz sayılarda neler yapıyoruz? Hemen onları hatırlatalım size. Biliyorsunuz sayı doğrusu bulunduğunuz sınıfa göre tabii öğrendiniz bunları. Eğer küçük bir sınıftaysanız sıfır ve ötesini biliyorsunuz. Ama şimdi biz şöyle yapacağız. Ortaya sıfır alacağız. Sağındaki sayılara pozitif sayılar diyeceğiz. Sondaki sayılara da negatif sayılar diyeceğiz. E, bu durumda sayıları üçe böleceğiz. Genelde ikiymiş gibi düşünülür. Çok dikkat edin. üçe ayıracağız. Sağda pozitif sayılarımız var. Solda ise negatif sayılarımız var. Ve ortada da sıfır var. Bu sıfır e, pozitif bir sayı değil, negatif bir sayı da değil. Yani iki tarafa da ait değil. Genelde bunu nötr olarak adlandırıyorlar. Fakat öyle demeyeceğiz biz buna. İşaretsiz sayı olarak adlandıracağız. İşaretsiz sayı olarak değerlendireceğiz. Peki nedir toplama işlemi? Bir bakalım. Öncelikle şöyle ifade edelim. iki artı üç ile başlayalım. iki artı üç nedir? Şu şekilde şuralara hemen hızlıca ben örnek sayılar ekleyeyim. Şöyle beş, altı diye gitsin. Şimdi iki artı üç deyince bu aradaki artı işaretin aslında bir işaret mi yoksa bir operatör mü? Yani toplama mı, çıkarma mı, çarpma mı gibi e, algılanıyor. Oysa ki buraya baktığınızda burada bir toplama işlemi olduğu söyleniyor ama biz bunu pek öyle demeyeceğiz artık. Yani biraz daha özellikle altıncı sınıf ve ötesindeysek E, bu bir toplama işlemi değil aslında, bir vektörel bir işlem. Yani pozitif yönde hareket etmeniz gerekiyor. Burada yazılmayan bir şey var. Buradaki iki de dikkat ederseniz o da aslında pozitif bir sayı olarak adlandıracağız bunu. Peki bunun anlamı ne? Şöyle ifade edeyim. Mesela bakın burayı başlangıç olarak düşünün. Artı iki gitmişsiniz. Artı yönde iki gitmişsiniz. Burası artı yön, burası da eksi yön olarak bunları düşünelim. Artı yönde iki gitmişiz. Üzerine de dikkat ederseniz bakın şunu gittik. Üzerine bir de artı üç gitmişsiniz. üç daha giderseniz hedefteki sayınızın beş olduğunu görürsünüz. Burada sanki vektörel bir işlem yapılmış ya da öteleme gibi ya da taşıma gibi olabilir sizi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yine bunun benzerini şöyle düşünelim. Mesela iki eksi üç dediğim zaman da bu bir çıkarma işlemi değil de yön hani şu şekilde yine başlatalım. Sanki öteleme ya da vektörel toplama gibi düşüneceksiniz bunu. Yine yazılmayan burada ne var? Aslında bu bir artı bir sayı. Burada aslında iki tane sayı var. Bir artı sayı, bir de negatif sayı. Sanki orada çıkarma işlemi yokmuş gibi artık duruyor. Ama gerçekte de zaten orada bir çıkarma işlemi yok aslında. Bir öteleme işlemi var diyebiliriz. E buraya baktığınızda da az önce toplama olarak görüyorduk aslında bunu. Bir toplama işlemi değil bu. Aslında vektörel bir öteleme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Aslında burada toplama işlemi de yok. E, sayıların artık işaretleri devreye girmişti. Ama tabii biz buna toplama işlemi diyebiliriz. Sorun değil. Buna da çıkarma işlemi diyebilirsiniz ama buna e, ters yönde toplama işlemi de diyebilirsiniz. Yani e, toplamayla sonuçta yaptığınız işlem aynı e, durumda. Aynı şeyleri yapıyorsunuz. Peki ne yapacağız burada? Bakın yaptığımız çalışmaya şöyle. Öncelikle şu artı ikiyi alıyorum. Sıfırdan başlıyorum. İki yönde gidiyorum. Sonra diyor ki ters yönde üç gidiyor. Ters yönde üç gidiyorum. Bakın dikkat ederseniz burada olacak olan sayı eksi bir, eksi iki diye gidecekti. Onları not alalım. Ve bir bakıyorum burada elde ettiğim sayı artı yönde gittiniz. Bakın artı iki gittiniz. Eksi üç geldiniz ve sonucunuz eksi bir. Yani bunun sonucu ne oldu? Eksi bir oldu. E, bu da yine bir toplama işlemi gibi sanki ama siz bunları vektör olarak böyle düşünün. Peki e, neler var burada? Hani bunun gibi düşündüğümüzde şöyle de yapabilirsiniz. Eksi iki, eksi üç şeklinde düşünebilirsiniz. O zaman baktığımızda ne yapacaksınız? Yine sıfırdan başlayacaksınız. Bu sefer eksi yönde bir iki gideceksiniz. Bunu yaptık. Sonra da yine eksi yönde bir üç gideceğiz. Ve elde ettiğimiz sayının eksi beş olduğunu rahatlıkla buradan söyleyebiliriz. Peki şimdi neler var? Mesela şöyle işlemlerden bahsedelim size. iki artı eksi üç şeklinde bir işlemimiz olduğunu düşünün. Artık işin içerisine parantez girdi biliyorsunuz. Bir de burada işlem öncelikleri de var. Onları da bahsedeceğiz size. Ama e, artık öncelikle işaretlerin çarpılması gerektiğini biliyorsunuz. Bunu da şu şekilde. Burada da bir çarpma işlemi var. Bundan da bahsedelim size. Biz çarpmayı şöyle öğrenmiştik. Mesela iki çarpı üç dediğimiz zaman ilkokulda e, bu şekilde başlamıştı. Çarpı x işareti şeklindeydi. iki çarpı üç dediğimiz zaman altı yapıyorduk ama daha sonra bunu biraz şöyle nokta olarak kullandık. Ortaya yerleştirdik biraz noktayı. iki çarpı üçün yine altı olduğunu söyledik. Ve e, bunu mesela harflerle de yapabildik. Yani A çarpı B dediğimiz zaman bakın dikkat ederseniz burada bir karışıklık söz konusu oluyor. Niye diyeceksiniz? Buradaki A ve B karakter olduğu için çarpı da X karakteriyle karıştırılıyor. Sanki bunu yazmasak daha iyi olur. O zaman A çarpı B şeklinde yazabiliyoruz. Yani noktalı da yazabiliyoruz. E, noktalı yazdığımızda da bu bir çarpma işlemi gibi düşünebilir ama bir de bunları böyle de yazabiliriz. Yani A çarpı B, bu da yine bir çarpma işlemidir. Peki ne zaman çarpma işlemi değildir? Eğer şöyle bir not görürsek A B iki basamaklı bir sayıdır derse o zaman biz bunu çarpma işlemi olmadığını düşünürüz. Böyle dendiğinde genellikle parantezde gösterilir ama gösterilmese bile iki basamaklı bir sayı dediğinde biz bunu şu şekilde hayal etmek durumundayız. Burada bir sayı var, burada bir sayı var şeklinde. Şimdi burada dikkat edeceğiniz, bazen hani bilgisayarda sayıyı çarpmayı yani noktayı genellikle alt kısma koyarlar şu şekilde. Bu karışıklık yaratabilir. Aslında burada bir çarpma işlemi olduğunu bilin. Ee, genelde biliyorsunuz nokta işareti bizde virgüller ayırmak için kullanılır. Mesela burada iki bin virgül on iki şeklinde bir sayı var. Burada noktayı da ayraç olarak da kullanılıyor ama sizin özellikle sınavlarda karşınıza ayraç olarak e, çok nadir gelecektir. Ona dikkat edin. Demek ki burada işaretleri önce çarpmamız gerekiyor. İşaretleri çarparken e, temel kuralımız son derece basit. Şimdi aynı işaretler eğer çarpılırsa, böyle çarpma olarak ifade edelim şunu. Artı bir sayımız var. Yine artı bir sayıyla çarpılıyorsa sonuç yine artı bir sayı, yani pozitif bir sayı oluyor. Eksi bir sayıyla da yine eksi bir sayı çarpıldığında yine sonuç pozitif bir sayı oluyor. Bunların ikisinin yani çarpma neyse bölme de aslında aynı. Yani biz çarpma için ne düşünüyorsak bölme için de aynısını düşüneceğiz. Peki şöyle yapalım. Yine artı bir sayıyı eğer artı bir sayıya bölersek sonuç yine artı bir sayı olacak. Eksi bir sayıyı eksi bir sayıya böldüğümüzde de yine sonuç artı bir sayı olacak. Burada iş e, artı ve eksi ile ilgili. Mesela artı bir sayıyı eğer biz eksi bir sayıyla çarpacak olursak eksi sayı burada baskın geliyor ve sonuç eksi bir sayı oluyor. Yani negatif oluyor. Yine bunu bölme işleminde de yapabiliriz. Artı bir sayı eksi bir sayıya böldüğümüzde ya da tersi çok önemli değil. Yine sonuç negatif bir sayı oluyor. Burada e, bu tarz işlemlerde değişme özelliği diye bir kavramımız var. Örneğin iki artı üç neyse sonuç beş ise üç artı iki de yine sonuç ne olacaktır? beş olacaktır. Yani baktığımızda toplama işlemi aynı durumda çarpma işleminde değişme özelliği var. Yani iki çarpı üç dediğimde ya da üç çarpı iki dediğimde aynı sonuca ulaşıyoruz. Bu da Bunların değişme özelliği, bu işlemlerin değişme özelliği olduğunu bize söylüyor. Peki işlemimize geldiğimizde artık ne yapacağız? Bir bakıyoruz artı ve eksi sayılar var. Önce bu sayıları çarpıyoruz. Bu sayılar çarpılınca bunların e, işaretleri farklı. İşaretler farklı olduğunda da hemen şunu anlayacaksınız. İşte nedir? Sonucun negatif olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Peki e, hemen yapalım. O zaman sorumuz şöyle olacak. Bu ikisinin çarpımı negatif olarak düşüneceğiz. iki eksi üç olacak. E buna da baktığınızda artı yönde iki gitmişsiniz. Eksi yönde üç gitmişsiniz. Aslında burada bir artı iki olduğunu görüyorsunuz ve sonucun eksi bir olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Şimdi örnekler üzerinden bazılarını cevaplayacağım. Sonra devam edeceğiz. Örneğin yine bakın burada yaptığımız çalışmanın benzeri var bir örnekte. Bakın iki tane sayı verilmiş. Aslında şöyle biraz da büyütelim bunu. Daha net olsun. Eksi ve eksiyi çarpıyoruz. Eksi ve eksiyi çarptığımızda bu formatımız şuna dönüyor. Şunu alalım tekrar. Evet, eksi eksi çarptığımızda sonucumuz eksi eksi beş var. Eksi eksi artı yapacak. Artı üç şeklinde yorumlayacağız biz bunu ve sonucu sekiz olarak elde edeceğiz. Tabi bunları zihinden yapmanın faydası var ama şu an öğrendiğimiz için böyle teker teker gösteriyorum. Burada da ne olacak? dört artı iki şeklinde yorumlayacağız ve sonucu altı olarak göreceğiz. Bakın burada sayının önünde artı var. Bu sorun değil. Bakın burada da artı var. Yine bu iki işaretin çarptığınızı düşünün. Artı artı. Artıları göstermediğimizde biliyorsunuz. Yani beş yazmak ya da artı beş yazmak bizim için aynı şey. E, baktığımızda da burada beş artı üç göreceğiz. Onun sonucunda sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Bir altıda yine aynı. Bu iki işaret aynı cins olduğundan dolayı artı yapacak. Yani yedi artı üçten burayı da on olarak bulacağız. Peki bir alta geldiğimiz zaman bakın neler oluyor. Bir eksi bir artı var. Yani sekiz burası eksi yapacak ve sonuç yedi yapacak. Burada da yine bakın şu iki işaret farklı olduğundan dolayı eksi yapacak. Yani eksi üç eksi yedi var. Ve de bunu şöyle düşünün. Eksi üç yönde gidiyorsunuz. Bir de eksi yedi gidiyorsunuz. Sanki ters yönde toplamamış gibi sonuç eksi on olacak. Yine buraya baktığımız zaman da işte eksi iki hemen yanında da artı yedi var. Ve biz bu işlemi yaptığımızda da gördüğünüz gibi sonuç beş yapacak. Bir eksi gidiyorsunuz, sonra bir tarafa da yedi gidiyorsunuz. Burada da bakın yine sonuç eksi. Eksi on iki var. Bir de eksi on iki var. Ve sonucumuz eksi yirmi dört yapacak. Bu şekilde bunları devam edeceksiniz. Bu kısmı bu şekilde bitireceksiniz. Sonra burada parantezle ilgili işlemler var. Onlardan da birkaç tane örnek verelim. Örneğin önce şu parantez işlemini yapmak mecburiyetindeyiz. Şuradaki iki tane gördüğümüz işlem.
Önce şu parantez içini yapıyoruz. Eksi üç ve eksi yirmi dokuz var. Bunlar da ters yönde toplama şeklinde düşüneceğiz. O da eksi otuz iki yapar. Bakın artı ve eksi, o da eksi iki yapacaktır ve sonucumuzu eksi otuz dört olarak bulacağız. Yine burada eksi ile eksi önce çarpılmış. Önce bunu yapmamız gerekiyor. O da artı üç yapar. Artı yazmasak da olurdu. Artı ve eksi var. Dikkatli bakarsak o da eksi yapacak ve bu işlemi topladığımızda da artı bir olarak görüyoruz. Burada dikkat ederseniz parantezler önemli. Burada köşeli parantez var. Önce parantez içinin yapılması lazım. Şu kısmı dikkatli bakarsanız eksi olur. Burada da bir eksi üç var. Önce dışarıya bir bakalım. Dışarı şöyle bir yapalım. Eksi üç, buradan da eksi iki gelecek. Şu işlem bizim için eksi beş olacak ama dışarıdaki eksiyle birlikte bunu düşündüğümüz zaman sonucumuzu beş olarak elde etmiş olacağız. Ve yine burada da bakın bir çalışma var şu şekilde. Eksi, eksiyle çarpılınca tabii ki artı yapacak ama dışarıdaki eksiyle tekrar çarpıldığında da sonucumuz eksi üç yapacak. Ee, yine şurada bakın eksi eksi artı yapacak ve sonuç yedi yapacak. Yani bunları mümkün olduğunca zihinden yapmakta fayda var. Öbür taraftaki, yani sağ taraftaki sorulara baktığınızda da yine toplama çıkartma ile ilgili işlemler. Bunlar da size alışkanlık kazandırmak için yapılmış sorular. Burada da işlem önceliklerimizden bahsedebiliriz. Nedir işlem önceliklerimiz? Örneğin burada e, şu işlem e, özellikle çok fazla sosyal medyada soruluyor. Önce ben bunu yanlış çözmek istiyorum. Yani herkes işlemleri başladığı, yani yazı dili gibi düşünüyor. İşte biz soldan sağa doğru yazıp hemen o şekilde okuduğumuz için önce dikkat edin, yanlış çözeceğim. İşte dört ile dördü toplayacaklar. İşte ne yapıyor? sekiz. Sonra da bunu üç ile çarpacaklar. sekiz kere üç yirmi dört diyecekler ve bundan hani bunun kesin doğru olduğunu düşünecekler ama hiç öyle değil olay. Burada da işlem öncelikleri gelecek. İşlem önceliği dediğimiz zaman şöyle, onların da basamakları var ama şu anda biz parantezleri az önce görmüştük. Parantezin önceliği var. Sonra çarpma ve bölme gibi işlemler varsa onların önceliği var. Ve ondan sonra da toplama ve çıkarma geliyor. Bunların aslında öncelikleri aynıdır. Ve e, genelde sosyal medyada bazı önceliklere göre hani böyle esprili sorular yapılıyor güya. İşte e, onların doğru yapsanız da farklı sonuçlar çıkıyor ama unutmayın, sizin girdiğiniz sınavlarda ya da işte üniversite olabilir, lise giriş sınavı olabilir ya da okulda öğretmeninizin sorduğu bir sınavda kesinlikle bir belirsizlik olmayacak hangi işlemi hangi sırada yapmanızla ilgili. E, fakat bunun da öncesi var. Yani parantezden de önce kare ya da üs alma gibi var. Ondan önce faktöriyel işlemleri gibi öncelik sıralarımız var. Onlar da yeri geldiğinde anlatılacak. Şimdi buraya bir bakıyorsunuz. Burada çarpma işlemi var. Demek ki önce çarpmayı yapmalısınız. İşte nedir? dört kere üç ne yapar? on iki. Bir de buna ne ekleyeceksiniz? Şimdi dört ekleyeceksiniz. Bakın sonuç on altı oldu. Ve buraya baktığımızda da e, bir çarpma işlemi var ama hani önündeki eksi görmezden de gelebilirsiniz. Çünkü o sonuç yine eksi olacak. Ya da şöyle düşünebilirsiniz bunu. Şöyle silerek devam edeyim.
Tabi bunlara alışacaksınız, merak etmeyin testleri yaptıkça. Örneğin şimdi buradaki eksi iki, burada da bu ne diye soruyorlar. Aslında bu da artı iki. Eksi iki ile artı iki çarpabilirsiniz. Ama bunu görmezden de gelebilirsiniz. Ama çarptığınızda düşünün ne olacak? Eksi dört olacak bakın burası. Ve sonuç buradan bir yapacak. Yine burada bakın parantez içi önemli. on artı iki demiş. İşte on iki yapacak. Sonra bunu bölü iki diyeceksiniz. altı yapacak. Yine bakarsanız burada bölme işlemleri var. Bölme işlemleri önce yapacaksınız. yedi bölü yedi bir yapar. seksen sekizde on bire böldüğünüz zaman da sekiz yapar ve toplamı dokuz olacak. Şimdi şuna da bakalım. Burada öncelikle şu parantez için yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz şu parantez aralığında. O da üç kere yedi yirmi bir. bir daha ekleyeceksiniz buna. yirmi iki yapacak. Başında da yedi var. Şu şekilde ve topladığımızda da yirmi dokuzu elde edeceğiz. Buradaki sayıları da da şöyle ifade edeyim. Mümkün olunca zihinden bölmeye çalışın. Örneğin işte yüz yirmi altıyı altıya bölmeye çalışıyorsunuz ama yüz yirmiyi altıyı şöyle yazarsanız bunu da altıya böldüğünüzü düşünün şu şekilde. Bakın mesela on ikiyi altıya bölebilirsiniz. Sonuç ne olacaktır? iki. Bir de yanındaki sıfırı taşıyın yirmi. E, altıyı da altıya böldüğünüz zaman bir yapacaktır. Bunları topladığınız zaman da yirmi bir yapacaktır. Yani zihninizden yapabilirsiniz bunu. yüz yirmi beşi yirmi beşe hani ilkinde bölemeyebilirsiniz ama burada amaç size öğretmek zaten. O beşin kübü beşler, daha sonra gelecek sayıları öğretmeye çalışıyoruz. Mesela yirmi beş, e, yirmi beşer sayarak da yapabilirsiniz önce. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş kaç kere saydım? beş kere saydım diyebilirsiniz. Yine altı yüz yirmi beşi aynı şekilde bu şekilde düşünüp devam edebilirsiniz. Ya da bunları elinizde işte teker teker bölebilirsiniz ama bir müddet sonra alışmaya başlayacaksınız. Burada daha farklı var mı anlatmadığımızın dışında diye bakıyorum. Evet, altta da yine benzer tarzı sorularımız var. Sonra da bu testi bitirdikten sonra da cevap anahtarından kontrol etmeniz yeterli. İyi çalışmalar diliyorum.